Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball 2024 oynuyoruz. Oyuna girdim. Bana bir paket verdi. Sanırım yılbaşından dolayı etkinlikten veriyor. Bugün o paketi açacağız. Ondan sonra maçımıza geçeceğiz. Çok önemli bir paket değil zaten. Ben bunu daha önce de aldım. En son Thuram çıkmıştı. Şimdi bakalım. Giroud falan verirse deneyebiliriz. Bakalım, atlayacağım. Kimi verdin? Ya ben... <laughs> Ölen bu iş neden? Bak ben tüm şansımı kullandım mesela şu an. Gerçekten bak tüm şansımı kullandım yani. Çünkü ben bunu başka zamanda yapacağım. O zaman ama hiçbir işe yaramayacak. Daha önce yaptık. Messi paketi açarken hatırlarsınız. Dedik ki bak Messi gelsin. Bak Messi gelsin. Messi falan gelmedi. Yani ama Giroud dedik, çak diye Giroud'u çektik mesela. Gariptir ki. Demek ki büyük pakette yaramıyor abi böyle. Senin neyine Messi falan. Al Giroud hadi al, hadi al Giroud'u al hadi görmüyorum falan yapıyor oyun bana. Maalesef ama ya yorumda yazan kardeşlerim vardı. Yani sağ olsunlar. Yazmışlar. Ben Messi'lik paketi tek attım yazmış çocuk ya. Yani helal olsun. Ben 3 de atamadım o pakete yani. Açıyorum açıyorum çıkmıyor abi. Ben bir pakette 20 tane açmak zorunda mıyım ya Messi gelecek diye. Ver bana. Ver bana Messi'yi. Rakibimizi buldu. İlerle dedim. Bu arada kadroda bazı değişiklikler yaptım. Onları da göstereceğim şimdi. Rakibin kolektif gücü bizden sadece 2 yüksek. O yüzden sıkıntı yok. Bu arada ben bir maç daha oynadım bundan önce ama o berabere bitti ve biraz sıkıcı bir maçtı. Kitlendi maç. O yüzden o videoyu, o maçı koymayacağım yani. Şu an bu şekilde kadrom. Umuyorum ki güzel bir maç olur. Kadromdan ümitliyim. Yepyeni bir aslında bayağı bir değişiklik yaptım kadroda. Orta saha ikilisi komple değişti. Forvet arkası Messi'ydi. De Bruyne'di. Messi'yi koydum oraya. Kanatları Neymar, Mbappe yaptım ve uzun zamandır benden şans bekleyen biri vardı. Yani sürekli köşelerde, kuytu köşelerde, bana kuytu köşelerde ne lan dövecek sanki. Kuytu köşelerde böyle bir geliyordu. Şey diyordu, hocam artık ben de mi oynasam ara sıra falan filan diyordu. Yoksa diyordu hani sizin sağlığınız açısından pek iyi olmaz falan diyordu. Zorla oynuyor yani Haaland. Ama belki de iş yapar yani, o yüzden sıkıntı yok. Dedim ki ben güveneyim Haaland'a. Duran adama gidip kafa atmazsın be Haaland kardeşim. Haaland zorla oynadığını gösterdi. Oo, mükemmel pas. Haaland gider mi? Erling. Erling Allah be be. Ah be be be. Liva dikti. Neymar. Hakan. Adam karma yapmış kadroyu. Grimaldo. Ronaldo. Oo, sıkıntı. Delight'i gördünüz mü?
Deminki maçta da böyleydi bu bak. Adamını bırakıyor abi, arkada takılıyor. Lan adamınla gitsene. Niye duruyorsun? Manyak mısın sen ya? Adam da değiştiremedim zaten. Theo uzaklaştır. Bravo Theo. Messi. Onu da kesersin ama Messi be. Onu da kes yani. Önüne geliyor çünkü top. Hani azıcık böyle hareket etmeye üşenmezsen diye söylüyorum. Ara sıra bir hareket et. Yaşlandılar abi, yaşlandılar artık ya. Çıkmadı ki bir Prime Messi kartı, onu alıp şov yapalım. Haaland içinden geçer mi dedim ama geçemedi. Petit. Delight. Çok sinirliydim. Gerçekten. O yüzden konuşmadım. Çünkü çok garip bir gol yedim. Zaten internet yüzünden yedim golü. Orayı kırpacağım. O yüzden konuşmadım az önce. Çok sinirliydim ya. Gerçekten yani ben anlamıyorum ki. Neyse, sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok. Attık golümüzü. Güzel de bir gol attık. Onu kestin. Bravo Theo. Messi biraz daha beklersen eğer gol yiyebiliriz yani. Amacına ulaşabilirsin. Reece James çık topla. Çık topla, önün boş. Toptan sonra adama vurdum. Hatta topa vurmadım bile. Top gitti, ben adamı <laughs> indiriyorum orada. Neymar oynayamadı. Güzel. Oğlum siz korkuyor musunuz ya? Ayağınızı sokun kardeşim şu topa. Neymar gidersin lan. Çek. Çok güzelsin be oğlum. Offside mı? Hernandez'in de zekasına hayran kaldım gerçekten. Neymar orada boğuşuyor. Acaba niye boğuşuyor? Sen git de pas atayım diye olabilir mi? Offside'a nasıl düştün ya? Bravo sana. Aferin. Kylian. Haaland'a atar mısın artık? Bir kere güler misin? <laughs> Bu video geldi. Çok basit bir pas. Gerçekten iğrenç bir pas attı Haaland. Hani o pozisyonda da pası kötü atmazsın ya. Bak arkası dönük dönük paslar atıyor. Hepsi de geçiyor abi ya. Ulan biz bir tane arkası dönük atıyoruz. Şaftı kayıyor takımın. Bak bundan bahsediyorum abi ben. Adam iki tane üst üste arkası dönük pas attı. İkisi de o kadar güzel gitti ki şok oldum yani. Top alır mısın Mbappe? Atak matak yaparız belki falan. Lazım olabilir. Hadi Haaland. Hadi Haaland. Topu kaptık orada. Bak bedava gol olabilir.
Arkası dönük vurdu. Oo! Oo, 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 arkası dönük vurdu. Hiç beklemiyordum gol olmasını. Gerçekten hiç beklemiyordum. Mükemmel vurdu ya. Gerçekten harika vurdu. Bravo çocuklar. Takımı 2 öne attı şu an. Ama 2-1 öndeyiz. Haaland biraz durağan kalıyor. Ben o yüzden arkadaşlar bakın. Sürekli Neymar, Mbappe falan yapıyorum forveti. Çünkü benim oyun tarzıma hızlı forvet uygun. Böyle nasıl neydi adı hatırlamıyorum ama böyle hani teknik bir ismi vardı. Uzun boylu yarma top koruyan forvet bana yaramıyor abi. Top korumasın. Topu ayağından çıkarsın, ondan sonra gitsin koşusunu yapsın. Bana böyle forvet yarıyor mesela. O yüzden şu an biraz Haaland sırıtıyor orada. Tabii oyun tarzına göre değişir ve ben fark ettiyseniz hiç orta bile açmıyorum. Şu an bana Haaland oynatıyorsun, nasıl orta açmıyorsun falan diyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Ki haklısınız da ama oyun tarzımda o yok. İlk geri çekseydim bu arada gol olacaktı yüksek ihtimalle ama ilk pozisyonda geri çekmeyi akıl edemedim. Delight bugün beni gerçekten kanser etti. Ciddi anlamda kanser etti. Güzel. Oha! Topun gideceğini nereden biliyorsun, gideceği yönü ya? Var ya, Casemiro Haaland'ı cepledi resmen. Haaland'ı diyorum, özür diliyorum, Messi'yi. Her pozisyonda aldı. Her. Petit. Haaland. Messi hiç varlık gösteremiyor. Maalesef gerçekten yaşlandığını bekleniyor <laughs> artık ya. Ulan Messi'm ya. Harbi de forvet arkasında oynuyor yani. Olması gereken yerde de oynuyor. Kanatta falan daha iyi oynuyordu aslında. İlkay. Adam inanılmaz önde basıyor takım önde olduğu için. Biz 2-1 öndeyiz. Geride hata yapmayalım çünkü öyle gol yiyince hoşuma gitmiyor. Dikkat etmemiz lazım onlara. Hata yapmayalım diyoruz adama. Ya Delight! Ya sen gerçekten var ya bak. Deli ettin beni ya. Ulan topu niye atlıyorsun topun üzerinden? Defanssın sen, kendine gel ya. Alsana topu. Haaland'ı şişireceğim. Çünkü öyle. Yapmamız <laughs> gerekiyor. Haaland. Güzel, bravo. Haaland koşu yaptı bak. Erling. Of, güzel gidiyordu be. Gerçekten güzel gidiyordu. Power shot atacaktım da ona açım yoktu. Allah! Bravo. Bravo Mbappe. Sonunda bir iş yaptın. Riz. Bravo. Neymar değil, pardon, Messi. Bazen aklım karışabiliyor <laughs> diyorum. Kısa köşe vuruşu diyeceğim. Direkt kullanalım. Gel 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 gel. Koy artık topu.
Şöyle vurdum. Oo, güzel çıkarttı kaleci. Ne oluyor lan? Petit. Petit. Mükemmel vurdu be. Harika vurdu. Direkten içeri girdi. Petit'in zaten şut gücü çok yüksek. Petit'in şut gücü gerçekten yüksek. Ve adam maçtan çıktı. Aa, çıkmamış. Niye durdurdular o zaman? Bu kadar hızlı oyuncu değişikliği yapamaz dedim, herhalde çıktı. Çıkmamış. Girdik araya. Girdik araya. Giremedik araya. Hayır bak Mbappe'm. Canım benim. Kuzum. Seni ben bir daha o kanatta oynatmayacağım. Söz veriyorum sana bak. Hem kendi iyiliğin için hem benim iyiliğim için sana bir daha o kanatta oynamayacaksın. Güzel. Araya girdi ama bir şey fark etmiyor. Erling. Gidersin bak, önün bomboş. O ne cılız bir şut lan. Haaland'sın sen, kendine gel ya. Mis. O ne oğlum? Bilerek vurmadım. Sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Ona vurdum, bilerek vurdum ama <laughs> girmedi. Oo, Son Heung-min. Ronaldo, Van Dijk yemen lazım. Van Dijk. Bizim stoperler var ya. Düşmana güven, dosta korku veriyorlar. <laughs> Ya <laughs> gerçekten öyle bir böyle bir ikili bu maç yani. Çok garipler ya bugün. Mbappe. Dedim acaba diğer tarafa gider mi ama gitmedi. Ve maç biter. Bu maç burada biter kardeş. Neuer eline aldı. Atayım şöyle pas atayım ya. Van Dijk. Ve maç bitiyor. 1-0 geriye düştük ama kazanmasını bildik. Kazanmasını bildik. Gerçekten güzel oynadık yani. Gerçekten güzel oynadık. Galibiyet hak ettik. Kim ne derse desin galibiyeti hak ettik. Zaten 7 şut çekmişim, 7 isabet. Orada bir tane daha gol atabilirdim bu arada. Yani pek umursamadım açıkçası. Öyle söyleyeyim. Zaten 3-1 öndeyim. Yani gol atmam lazım diye oynamadım. Bu arada şu iki mağlubiyet zaten internet yüzünden oldu. Bir beraberlik az önce oldu. Onun dışında hep galibiyetle ilerliyoruz. Bakalım, umarım kazanmaya da devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.